Cumhuriyet'in 101. yılı Atatürk ve Pera Palas'taki Atatürk'ün 101 numaralı odası. 101 sayısının numerolojide oldukça önemli anlamları var. Bir sayısı yeni başlangıçları, liderliği ve iradeyi temsil eder. Sıfır sayısı ise sonsuz potansiyeli, evrenselliği, evrensel ışığı ve ruhsallığı simgeler. İkinci bir ise 101'deki bu potansiyelin yeniden bireysel güç ve liderlikle birleştiğini gösterir. Bu bağlamda 101 hem kişisel bireysel hem kolektif düzlemde yeniden doğuş ve aydınlanma anlamına geliyor. Bu özel tarih, bu özel mekan yalnızca takvimsel bir tesadüften ibaret değil tabii ki. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün tarihle, mekanla ve sembollerle kurduğu güçlü bağların bir yansıması. Mustafa Kemal Atatürk 1917 yılında İstanbul'a geldiğinde Pera Palas'ın 101 numaralı odasında konakladı. Atatürk'ün 101 numaralı odada konakladığı Pera Palas Oteli ile rakam birleştiğinde elbette büyük anlamlar içeriyor. Atatürk'ün Pera Palas'taki 101 numaralı odası kendi isteğiyle şafak pembesi tonlarıyla dekore edilmiştir. Şafak, karanlığın sona erip güneşin doğduğu anı, güneşin ilk ışıklarını simgeliyor. Adeta güneşin doğuşu, liderlik, diplomasi ve medeniyet vizyonunu içeren çok katmanlı simgesel bir renk. Bu renk seçimi yalnızca estetik değil, hem metafizik, hem metaforik, hem tarihsel olarak yeni bir çağın başlangıcına da işaret eder gibidir adeta. Türkiye'nin Cumhuriyet'le başlayan aydınlık yolculuğunun da simgesi. Güneş gibi doğan Cumhuriyet yıllar içinde karanlıkları aydınlattı ve milleti ilerleme yolunda motive etti. Atatürk'ün başlattığı aydınlanma yolunun bir kilometre taşı olan 29 Ekim 1923, bu sene 2024'te 101. doğum gününü kutlayan Cumhuriyet'le taçlandırıldı. 101 sayısı hem tarihsel hem sembolik olarak Türkiye'nin ikinci yüzyılında güçlü bir liderlik, yenilenme ve ışık taşıma iddiasını simgeliyor gibi. 101 sayısı liderliğin evrensel potansiyelle birleşerek yeniden vücut bulması. Cumhuriyet'in 101. yılı bu anlamda sadece bir rakam değil, yenilenmiş bir liderlik çağrısı. O yüzden değil midir ki yeryüzünden gelmiş geçmiş belki de en ruhsal liderlerden biridir Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün Pera Palas'ta konakladığı zamanlarda semtin ismi Pera'ydı. Pera, Yunanca karşı yaka anlamına geliyor. Pera, doğu ile batı arasında bir geçit, bir kavuşma noktası gibi.
İlginç bir biçimde Pera kelimesindeki Ra, Antik Mısır'da güneş tanrısıdır. Işığı, canlılığı, hayatı ve doğuşu simgeler. Pera Palas'taki 101 numaralı oda da doğunun bilgeliğiyle batının modernizminin kesiştiği, güneşin doğudan yükseldiği bir metaforla sanki birleşiyor gibi. Ne muazzam bir bağlantı değil mi? Güneşin ilk ışıklarını sembolize eden şafak renkli 101 numaralı oda, güneş gibi cumhuriyet ışığıyla doğan bir vatan ve Pera. Ayrıca Mustafa Kemal Atatürk sık sık güneşi bir metafor olarak da kullanmıştır. Kim bilir belki de bunun sırrı Mustafa'nın Mu'sunda gizlidir. Nitekim Mu İmparatorluğu'nun bayrağı da güneşti. Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün güneşle ilgili bazı sözleri şunlardır. Güneş, Türk milletinin parlak geleceğinin simgesidir. Türk milletinin gücü güneş gibi doğacak ve daima yükselecektir. Bir millete, bir topluma, bir devlete ne kadar büyük bir ışık, ne kadar büyük bir güneş gerekir. Bütün dünyada insanlık her şeyin üzerinde aydınlık için çalışmaktadır. Ve bu uğurda bir tek şeye ihtiyaç vardır, o da güneştir. Pera Palas 101 numaralı oda nümerik olarak toplandığında bize iki rakamını veriyor. Anlamı diplomasi. Ne ilginç ki Atatürk'ün Pera Palas'ta konakladığı bu dönemde kendisi yalnızca bir asker değil, aynı zamanda Osmanlı'nın son döneminde diplomasi trafiğinde önemli bir rol oynayan bir liderlik özelliği var. Atatürk'ün Pera Palas Otel'deki görüşmeleri genellikle gizli, stratejik ve diplomatik anlamlar taşıyan görüşmeler. Bu yüzden bu dönemdeki detaylar tam olarak belgelenmemiş olsa da bu önemli tarihi mekan Atatürk'ün hem Osmanlı İmparatorluğu'nun son günleriyle hem de Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcıyla olan ilişkilerini anlamak açısından önemli bir sembol haline gelmiş. Atatürk'ün burada farklı inançlardan ve dillerden gelen kişilerle görüşmesi, onun ilerici vizyonunun Doğu ile Batı'nın birleşimi, karşı yakayla kavuşması ve birleşmesi, barışçıl yaklaşımının ve diplomatik zekasında yansımasıdır. General Maurice Pell buluştuğu ilk kişilerden. Ne ilginç ki iki kişiyle birlikte buluşmuştur. Fransız askeri ve diplomatı Pell. Atatürk'ün İstanbul'da konakladığı dönemde özellikle Fransa'nın Osmanlı İmparatorluğu'ndaki çıkarlarını temsil ediyordu. Atatürk ile yaptığı görüşmelerde İstanbul'un geleceği ve bölgesel dengeler üzerinde tartışmalar yapmışlardır. Pera Palas Otel'de gerçekleşen bu görüşmeler Fransa ve Türkiye arasındaki ilişkiyi şekillendiren önemli temaslar olmuştur. Diğer ikinci kişi ise General William, İngiliz yetkilisi. Birleşik Krallığın çıkarlarını savunmak amacıyla Atatürk ile çeşitli askeri ve stratejik konular üzerinde görüşmeler yapmış. Bu görüşmelerde İstanbul'daki son Osmanlı hükümetinin ve batılı devletlerin bölgedeki çıkarlarını etkileyen önemli siyasi buluşmalar.
Her birimiz Atatürk'ün izinden giderek hem bireysel hem de toplumsal anlamda büyük bir aydınlanma yolculuğuna çıkabiliriz. Bu yolculuğun başlangıcında güneşin ilk ışıkları gibi kendi içsel gücümüzle yeni bir çağın kapılarını aralayabiliriz. Bu düşüncelerle sadece Cumhuriyet'in 101. yılına değil, kendi aydınlanma sürecimize de ışık tutarak geleceğe daha güçlü, daha bilinçli ve daha kararlı adımlar atabiliriz. Öyleyse bu 101, Pera Palas, 101 rakamı ve Atatürk ve Cumhuriyet'in 101. yılına dair kendimize hangi soruları sorabiliriz? 101. yılın anlamını kendi hayatımızda nasıl bir yansıma olarak görebiliriz? Liderlik ve irade bizde nasıl şekilleniyor? Kendi hayatımızda bir yeniden doğuş yaşamak mümkün mü? Kendimizi daha büyük bir hedefe ulaşırken nasıl görüyoruz? Atatürk'ün hayatında sürekli aydınlık için çalışmak ve güneşin doğuşunu simgelemek gibi bir vizyonu benimsediği zaman siz kendi yaşamınızdaki karanlıkları nasıl aydınlatıyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.